Hayrul fasılin, bir şeyi kesmek, iki hasmın arasını ayırmak, hükme bağlamak, uzaklaştırmak, çocuğu sütten ayırmak, bir yerden ayrılmak anlamındaki F S L kökünden türeyen fasıl, kesin hüküm, haklıyı haksızdan ayıran, hükmeden hakim demektir. Allah'ın sıfatı olarak Hayrül Fasılin terkibi Kur'an'da bir ayette geçmektedir. Hüküm vermek yalnız Allah'a aittir. O, hakkı gerçeği anlatır. O, hükmedenlerin en hayırlısıdır. En'am suresi elli yedinci ayet. Ayetteki fasılin, hüküm verenler, suçlu ile suçsuzu, haklı ile haksızı ayıranlar, beyan edenler ve bildirenler demektir. Hayrul fasılin vasfı Allah'ın adaletini kulları arasında hak ile hükmedeceğini ifade eder. Allah'ın bu sıfatı Kur'an'da yafsilu fiili ile de ifade edilmiştir. İman edenler, Yahudiler, Sabiiler, Hristiyanlar, Mecusiler ve müşrikler, Allah kıyamet günü bunlar arasında hüküm verecektir. Hac suresi on yedi, Secde suresi yirmi beş, Mümtehine suresi üçüncü ayet. Haklı ile haksızın, suçlu ile suçsuzun, zalim ile mazlumun belli olacağı, Allah'ın bunlar hakkında kesin hükmünü vereceği için kıyamet gününe Yevmül Fasl, hüküm günü denilmiştir. Saffat suresi yirmi bir, Duhan suresi kırk dört, Mürselat suresi on üçüncü ayetler.